Ama bir gözlüğü var böyle. Onu koyacak yer arıyor böyle. Eşya düşkünlüğü var. Dertleri, mideleri diyor. Bütün hırsları, eşyaları. Araba, şu, bu. Her milletin böyle bir hobi diyorsunuz yani, takıntısı var. Herkesin bir yere takmış. Kimisi de elbise hastası böyle. İyi giyinecek, şu olacak, bu olacak, toz konmayacak. Böyle yapar. Allah Allah! Ne olacak ya? Ne olacak? İşte benim üstümde görüyorsunuz bunları, zannediyorsunuz ne kadar pahalı değil mi? 30 riyale aldım Ömre'den. 30 riyale aldım yani. Kaç para? 9 milyon. Ne kadar? Sizin pantolon, ceket, gömlek ne kadar masraflısınız ya? Bir entari 9 milyona çıkıyorum, ne var? Ama benim üstümde de görünce kim bilir hocanın ipek midir, atlas mıdır? Ulan neyim ben ki ya? Ya kral mıyım ya? Allah'ın gariban kuluyum yani. Ne olacak? Giy kardeşim. Yok. Eşyam iyi olacak. Şeyim güzel olacak. Şuyum şöyle olacak. Buyum böyle olacak. Sakındığın göze çöp girer demiş. Ve öyle sakındığı arabayı da illa çizik atarlar yani adamın böyle bir. Ya biraz rahat ol, biraz serbest ol kardeşim. Evet, dertleri, hırsları, eşyaları olacak. Onun için Resulullah ne buyurdu? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ve lâ tec'alil âcilete ekbera hemmina ve lâ mebleğa ilmina. Ya Rabbi, peşin dünya eşyasını, basit dünya metaını en büyük derdimiz haline getirme. İlmimizin, bilgimizin ulaştığı son noktayı dünyadan ibaret eyleme. Adamın bilgisi, ilmi, idraki, şuuru ve hafızası nereye kadar gidiyor? Bilgisayar teknolojisine kadar orada kalıyor. İnternette kalmış yani. Halbuki kabir var, mahşer var, sırat var, mizan var, ahiret var, cennet var, cehennem var. Bunlardan hiçbir haberi yok. Ben daha o kadar üzülüyorum ki bu kadar senedir vaaz ediyorum. Kitaplara bir bakıyorum. Cennetle cehennemle ilgili yüzlerce, binlerce rivayeti daha sizle paylaşmamışız ve siz de duymamışsınız. Kesin biliyorum. Hep aynı şeyler konuşulmanın bir lüzumu yok. Değişik şeyler konuşmak lazım. Ha, millet duymamış bu kadar hadisi Resulullah niçin buyurdu? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ama adamın ilmi nereye ulaştı kaldı? Adamın ilmi bilgisayarda kaldı. Son teknolojide kaldı. Senin telefonda Bluetooth var mı? Hiç anlamıyorum onlar nedir ha. O ona seninkinde şu var mı? Benimkinde bu var mı? O bende şu var. Ben bir cihaz taktım benim bilgisayara, benimki uçuyor böyle. Yok sele, bilmem ne sele, bilmem fesele. Bir şeyler bir şeyler. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Cennetten bir şey sorsan böyle bakıyor. Hiç haberi yok cennetteki rivayetten, hiç. Ulan şurada 2 gün daha duracaksın, ebedi ahirete gideceksin. İnsan biraz ahirette ne var ne yok öğrenmez mi be?
Yapmayın, yazık edersiniz. Hepsini bırakır gidersiniz. Bak bu gece paket edilebilirsiniz. Sabaha mezarda olursunuz. Öğlende ikindide gömülürsünüz bak. Yarın ne bilgisayarınız, ne teknolojiniz, ne cep telefonu, hiçbir şeyiniz kalmaz. O sevdiğiniz, iyi baktığınız eşyanız elinizden kime kalır da belli olmaz ha. Yapmayın, siz ahireti tercih edin be. Yeah. Onun için ahiret tercihi sohbeti çıkarttık size geçen hafta. Kaç tane aldınız kim bilir? 50 tane mi aldınız, 100 tane mi aldınız? Dinlemeniz lazım. Dinletmeniz lazım. Ahiret tercih edilecek. Dinlemeden ne olur? Siz şuraya gelmeden nasıldınız? Şimdi şu saatte kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bu doktor kontrolü gibi bir şeydir işte. Hapı verir, ondan sonra etkisini seyreder. Ha ben de öyleyim. Allah beni de burada olduğum halde muhafaza etsin. Sizi de burada olduğu gibi muhafaza etsin. Sahabe-i kiram öyle sonra Hanzale radıyallahu anh. Nafaka Hanzale dedi. Ya Resulallah, Hanzale münafık oldu. Resulullah buyurdu, olmaz ya sen münafık değilsin, doğru Müslümansın. Yok dedi ya Resulallah, Hanzale münafık oldu. Bu sahabe ne acayip adamdılar ya. Kendilerini kontrol ediyorlar. Etkilerini devamlı fark ediyorlar. İmandaki ibre artışını, yükselişini, hararetin yükselmesi, eksilmesi gibi anlayabiliyorlar, hissedebiliyorlar. Sahabe bu. Bizde hiç. Adam imanımın nuru zayıfladı mı, kalbim paslandı mı, nasılsın diyor, iyiyim diyor. Lan her dakika değişiyor bu kalpler, fırıldak gibi bir durum var. Sen şu anda ne haldesin? İşte bu sohbetin bereketiyle hepimiz iyi haldeyiz. Ama tabii çıktıktan sonra ne haldeyiz? Yarım saat, bir saat televizyon seyretsen, Allah muhafaza aldığından bin katını yüklenirsin sırtına. Burada dağıttığının bin beteri olursun. Bir anda nurun körelir ya. Ahireti tamamen unutursun. Varsa dünya yoksa dünya durumuna tutulursun. Ama burada bak ahiret konuşuyoruz. Şimdi ahiret tercihi sohbeti. Mutlaka alın. Dinleyin. Ondan sonra çok talep oldu dediler kabir sohbetine. Dedim maşallah. Millet kabiri dinlemek istiyor. Bazıları da aman kabirden anlatma diyor. Biliyor musun? Ha şimdi demek Müslümanlar neyi dinlemek istiyor? Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem emrine imtisalen ekthiru zikra hâzimil lezzat, lezzetleri kaçıran, keyifleri kaçıran ölümü çok hatırlayın. Ta Almanya'da yaptık. 2 kaset. Can nasıl çıkıyor? İnsan nelerle karşılaşıyor? Kabirde nelerle görüşüyor? Ne haller oluyor? İki kaset.
2 saatlik sohbet, 2 saat baştan sona hiç başka bir konu da yok. Sırf kabir. Kabir, kabir, kabir. Dinle, dinle, dinle. Arabada, evde, her yerde. Kabir. Ha. Ne buyurdu? Süfyan-ı Sevri radıyallahu teala an men ekzera zikral kabri vecedehu ravzaten min riyadil cennet. Kim kabiri çok hatırlar, kim kabirden çok bahseder, kabir sohbetini çok dinler ve çok yaparsa kabre girer girmez orayı cennet bahçelerinden bir ravza bulacaktır. Ama sen kabir dinlemiyorsun ki. Devamlı gidiyorsun. Diziler, miziler, efendim, eşkıyalar, acayip acayip programlar, mezarı unutuyorsun. Senin mefhumunda mezarlık yok. Az kalsın mezarlıkları şehir içinden de çıkaracaklar. Milletin morali bozuluyor diye. Tabut görmesin, cenaze arabası yoldan geçmesin. Mezarlıkları tamamen dışı yapacaklar. İskender-i Zülkarneyn Hazretleri gittiği zaman bir memleketleri dünyayı dolaşırken, Meşrike Mağribe dolanırken bir yere baktı. Geldi birilerine, herkes mezarı evinin önüne gömmüş. Eskiden köylerde öyleydi. Hala da köylerde çoğu mezarlar evin bahçesindedir. Niye böyle yapıyorsunuz dedi. Bize ölümü hatırlatıyor dediler. Aldanmayalım. Hakikaten insan yakınının mezarını evinin önüne gömse de her gün girerken çıkarken o kabre uğrasa biraz biraz hizaya gelir değil mi? Ama şimdi sen mezarı dışarı attın. Şehir dışına attın. Mezarları görmüyorsun. Efendim kabir sohbeti dinlemiyorsun. Hiç kabirle alakan yok. Tabi senin derdin miden olur. Tabi senin hırsın, düşkünlüğün, metağın eşyaya olur. Kabiri dinlesen tercihin ahiret olur. Salih amel ne göndereceğimi düşüncen olur. Ha. Ve men gafele anhu, her kim kabirden gafil, ölümü ve kabiri hiç düşünmezse vecede hufraten min huferin niran. Belki yarın Allah bilir içimizden birine nasip olabilir. Allah imanla gitmek nasip etsin. Ölen kişini eğer dünyada kabiri hiç hatırlamamış, kabiri düşünmemişse onu cehennem çukurlarından bir çukur olarak bulur. Bak 20 sene 30 sene bir evde kalamıyoruz. Bakalım kaç yüzlerce sene o mezarda kalacağız. Lütfen! Şimdi orayı nasıl düşünmezsin sen? Ya hoca orada bir şey yok ki. Ne yok ki? Çürüyorum, gidiyorum, yok oluyorum. Sen öyle zannet. O gavur itikadıdır. ذَٰلِكَ ظَنُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Bu kafirlerin düşüncesidir. Allah buyuruyor, yazıklar olsun o kafirlere. Cehenneme düşünce anlayacaklar. Biz kafir miyiz ya? Biz Müslümanız mübarek. Biz kabiri düşüneceğiz, ahireti düşüneceğiz. O zaman iştahımız biraz kaçar mı? Kaçar. Biraz efendim midemiz bulanır mı? Yılanları, akrepleri, kabiri düşünür mü? Bulanır. O zaman tek derdimiz karnımız kalır mı?
Himemuhum butunuhum. Dertleri, işleri, güçleri, karınları, sofra, sofra, sofra. Kıble-i abdül butun, şut sofrayı. Evet. Efendi Hazretleri okurdu bunu. Allah dostlarının kıblesi tabi bu Kabe-i Muazzama'dan da öte Sidretül Münteha. Allah dostlarının Kabe'si. Karınlarının, midelerinin kulu olanların kıblesi şut sofrayı. İşleri güçleri sofra, sofra, sofra. Adama, herkese soruyorlar, en sevdiğin ses ne sesidir? Biri diyor karı sesidir, biri diyor para sesidir, biri diyor su sesidir, öbürü dedi kaşık sesidir. Dedi. Sofradan adamın kıblesi sofra. Derdi yemek, boğaz, değirmen boğaz, anca ödüyor. Böyle bir şey olur mu ya? Az ye ya. Az ye, az uyu, az iç, tem mezbelesinden geç. Bura çöplük gibi yapma burayı. Bu çöplüğü bırak. Ne? Efendim, ve şerahum, meta'hum, ve kıbletuhum, nisahum. Kıbleleri nere olacak? Meşhur hadis tabi. Orayı çok biliyorsunuz. Karıları, yani hanımları. Bayanlar ne olacakmış? Kıble olacakmış. Ne demek kıble? Namazı karıya doğru kılacaksın demek değil. Herkes kıbleyi buluyor maşallah. Ama akıl fikir kadınlarda. Ondan sonra kadın bir şey dediği zaman Allah'ın emriyle çelişse de hanımı darıtmayalım. İşimiz düşer sonra. Helal haram demeden karıyı memnun etme uğrunda krediler alınsın, faizler yenilsin, rüşvetler verilsin, yeter ki karı bir şey demesin, ağzı kesilsin, komşuyla rekabete işi sokarsa onun şusu var, bunun busu var, ben rezil olmayayım yani. Ya, komşu şunu aldı, sen hala alamadın, adam diye de geçiniyorsun dediği zaman sana, işte o zaman kıblenin neresi olduğunu görürsün. Hanım, ben helalımdan kazanıyorum, el alem gibi nereden kazandığım belirsiz değil.